Türk Traktör'ün podcast serisi Geleceğe Hazırlar başlıyor. Ben Aslı Şafak. Bu podcast serisinde sizlerle birlikte olacağım. Tarımı ve şehirleri dönüştürüp geleceğe hazırlayan Türk Traktör'ün Geleceğe Hazırlarında ilgi çekici ve ufuk açan birçok konuyu ele alacağız. Tarım teknolojisinden çevik dönüşüme, toprağın ekonomisinden ilham veren girişim hikayelerine, verimli tarım uygulamalarından sürdürülebilir şehirlere kadar çok sayıda içeriği bu podcast serisinde bulabilirsiniz. Toprağın, üretimin ve şehirlerin sürdürülebilirliği hiç olmadığı kadar gündemimizdeyken, gelecek nesillere daha yaşanabilir bir dünya bırakmak, tarımı ve şehirleri dönüştürmekten geçiyor. Alanında uzman isimler ve toprağın değerini bilen konuklarla yapacağımız keyifli sohbetlerimizle gelin bu dönüşüme ortak olalım, geleceğe birlikte hazırlanalım. Geleceğe Hazırlar'a hoş geldiniz.